Şükrü, hoş geldin yayınımıza. Şimdi hemen düne göre dönelim. Ee, Mazlum Abdi ile bir araya gelen Kürt gazet-, gazeteciler içerisinde yer aldın. Ee, Mazlum Abdi hangi mesajları verdi? Ne öğrendiniz? İstediklerini almışlar mı? Ne diyor Mazlum Abdi?
Yani Erdal, yani görüşmenin içerisinde konuşulan ve konuşulmayacak noktalar vardı. Önce ona dikkat çekti. Her konuda bir açıklama yapılamayacağını ama genel olarak yaptığı değerlendirmede bu sürecin olumlu, Kürtlerin lehine gelişen bir süreç olduğuna dikkat çekti. En büyük vurgusu da Avrupa'da yaşayan Kürtlere yönelik, diasporadaki Kürtlere yönelik vermiş olduğu mesajdı. Yani bu süreç dedi, tamamlanmamış bir süreç devam ediyor. Ve bu süreçteki değişimde, dönüşümde, özellikle dost çevrelerin harekete geçmesinde diasporadaki, dünyanın dört bir yanındaki Kürtlerin hareketliliğinin büyük rol oynadığını söyledi. Ve bu dayanışmanın devam etmesi gerektiğini söyledi. Bu nokta önemli bir nokta çünkü bu daha sorunların çözümü konusunda bir sonuç alınamadığı, müzakerelerin ve tartışmaların devam ettiğine yönelik bir e, işaretti. E, öbür taraftan e, yani verilen mesajlarda belki genel diplomatik bir e, dille, incelikle verilmiş e, mesajlar vardı. Bu çok dikkat çekiciydi. E, ve mesela e, çevremizdeki ülkeler, komşu ülkelerimizin e, bu e, anlaşmadaki e, rolleri, özellikle de en son yapılan anlaşmadaki e, kararları bu anlaşmanın de, e, hayata geçirilmesi yönünde olduğu ve olumlu olduğu e, noktasına dikkat çekti. Tabii bunun içerisinde çıkarılacak sonuçlardan bir tanesi Türkiye'nin de bu anlaşmaya e, olumlu baktığı yönünde bir genel izlenim e, veriyor. E, yani bunun sonuçlarını da önümüzdeki dönemde görülebileceği e, noktasına da dikkat çekti. E, yine mesela yapılan açıklamalarda kamuoyuna yansıyan işte e, görüntülerde de görüldüğü gibi e, üst düzey e, e, görüşmeler yapıldı. İşte Amerika'yla, e, işte Suudi Arabistan'daki, Suudi Arabistan biliyorsunuz bölgede şu anda çok etkin e, bir pozisyonda ve özellikle de e, Suriye geçici hükümetinin e, siyaseti üzerinde çok belirgin. Yani her ne kadar Türkiye'nin ismi sıkça dile getiriliyorsa e, e, Suudi Arabistan'ın çok etkin bir şekilde bir e, güç e, olduğunu e, göz önünde e, bulundurmak gerekiyor.
E, ve bunun da mesela önemini de e, belirtti Abdi ve özellikle de e, Suudi'nin e, oynadığı rol konusunda da e, kendilerine teşekkür etti. Tabii bu nezaketen e, kullanılan dil, e, politik e, dil ve kamuoyuyla paylaşılan dil ama sonuçları itibariyle bakıldığında sorunun bir tarafı olarak da bu işin içerisinde olduklarını net bir şekilde e, koyuyor e, ortaya. Yani Suudi Arabistan'ın ismini belki kamuoyu en az e, duydu e, ama e, sonuçlar itibariyle baktığımızda Suudi Arabistan şu anda Suriye politikasındaki e, en güçlü e, rol belirleyicilerden e, bir tanesi. E, bu anlamıyla da e, yani yapılan görüşmelerin genel anlamıyla da pozitif geçtiği görülüyor. Yani bu e, görüşmelerin işte en üst e, düzeyde e, yapılıyor olması da e, Rojava'nın oluşturmuş olduğu e, gündemi de e, birlikte ortaya koyuyor. Sonuçlarını önümüzdeki dönemde e, görülecek yani. Bir de bu e, Kürtler açısından e, yeni bir dönem ve sürecin başlangıcı olarak değerlendirdi e, Abdi. Yani Kürtler evet e, silahla, e, direnişle, mücadeleyle kendilerini izah ediyorlardı ama hiçbir zaman e, masada varlıkları e, kabul edilmiyor ya da meşru bir zemine çekilmek istenmiyordu uluslararası kamuoyunda. Biliyorsun daha önce de işte Suriye görüşmeleri, anayasa oluşturma çalışmaları ve benzeri çalışmalar yürütülürken e, Kürtler bunun mümkün olduğu kadar dışında e, tutulmaya çalışıyordu. Ama görünen ve verilen resim itibariyle bakıldığında artık Kürtlerin de e, masada olduğu e, görülüyor. Yani bu konferansta da ilgi ve alakadan da e, Kürtlere yönelik e, ciddi bir ilgi ve alakanın olduğu da görülüyor. Abdi'nin e, söylediği cümlelerden bir tanesi de yani bizim e, Rojava ile ilgili kanaatimiz e, e, ile ilgili dedi. Yani biz dedi işte uluslararası e, diasporanın dedi harekete geçmesiyle Kürtlerin bir e, birlik ruhuyla harekete geçmesi dedi dostlarımız bile e, şaşırttı dedi. E, çünkü dedi biz dedi kimse bunu beklemiyordu. Yani çoğu kişi geldi dedi ki ya Rojava'nın bu kadar etkisi mi var? Bu kadar güçlü müsünüz e, Kürtlerin e, e, içerisinde ya da Kürtlerin sahiplenmesi noktasında? Bu, bu anlamda da ortaya çıkan e, resmin e, kendilerini masada güçlendirdiğini, e, kendilerinin e, anlatmak istediklerini ve söylemek istediklerini güçlendirdiğini e, e, belirtti.
Şükrü, peki takvim nasıl devam edecek? Bugün konferansın son günü, Mazlum Abdi, İlham Ahmet bugün mü ayrılıyor? Programlarında neler var? Bugün de görüşmeler olacak mı?
Şimdi Erdal, şöyle bir şey var, yani şu anda Mazlum Abdi'nin Münih'teki varlığı üst düzeyde güvenlik önlemlerini gerektirenler listesinde geçiyor. Yani belirlenmiş ve ne diyorlar, sınırları belirlenmiş bir çerçevede burada oldukları belli. Belli anlaşmalar üzerinde burada oldukları belli. Konferans bugün saat on üç itibariyle bitiyor. Ondan sonra da geri dönülecek. Bunun büyük bir olasılıkla yarın en geç dönülmesi bekleniyor. Yani yapılan açıklamalarda zaten bu yönlü. Ama zaten önemli olan
Dün, dün bir e, açıklama oldu, sonra geri çekildi. E, Kürt toplumuyla, Kürt, e, Münih'te yaşayan Kürtlerle Mazlum Abdi'nin bir araya geleceği önce duyuruldu, ardından e, bu duyuru geri çekildi. Ne oldu? Niye böyle oldu?
gü- güvenlik gerekçesiyle Erdal, yani bu toplantıya katılanların e, korunması e, konusu çok titizlikle e, ele alınıyor. E, kamuoyuna açık bir e, toplantının güvenlik açısından bir tehdit oluşturulacağı kanaatinden hareketle bu öneri e, Kürtlere yapıldı. Yani bunun iptal edilmesi yönündeki e, talep de Kürt e, heyet tarafından ya da Kürt e, organizasyon yapan isteyen gruplar tarafından e, kabul gördü ve bu vesileyle de iptal edildi. Çünkü büyük bir, yani e, şöyle bir şey var, yani Rojava'nın hassasiyeti süreci içerisinde Kürtlerin ciddi büyük bir ilgisi söz konusu. Yani neredeyse Almanya'nın dört bir yanından insanlar e, bu haber üzerine Münih'e akacaklardı. Yani bu beklenmedik bir e, nüfusun, beklenmedik e, sayıda insanın e, bu konferans sürecinde Münih'e gelmesi manasına geliyordu. E, yani bu anlamda e, talepler, e, ricalar e, üzerine bu e, toplantı iptal edildi. E, yani sonuçlar itibariyle e, Kürtler hassas bir süreçten geçiyorlar. Biliyorsun dün de Strasbourg'da komploya karşı Kürtlerin her yıl düzenlemiş olduğu protesto vardı. Binlerce insan e, oradaydı ve oradaki yoğunlukla da zaten e, kamuoyuna e, çok e, etkin bir şekilde duyuruldu. E, ve e, duyumlarda Kürtlerin çok yoğun katılacağı yönündeydi.
Peki Şükrü Yıldız, e, Türkiye heyeti de oradaydı. Yani e, çok görünür değillerdi. E, bunun sebebi Rojava heyeti miydi? Bir diğeri tabii açık ve gizli görüşmeler e, yapılıyor. E, Mazlum Abdi İlham Ahmet'in Münih'teki güvenlik konferansına gelmesiyle birlikte gözler Ankara'ya çevrildi. Ankara'nın Ankara'nın onayı var mı, yok mu? Niye veto etmediler ya da veto ettiler, gücü mü yetmedi, süreci mi izliyorlar gibi tartışmalar halen devam ediyor. Türkiye medyası da doğrusu sessiz. Ee, bir temas oldu mu acaba taraflar arasında? Yani e, kamuoyuna yansımayan bu konuda en azından kulis bilgileri var mı?
Ee, Erdal, yani bu konuda çok ketum e, bir durum söz konusu. E, Hiç kimse bir açıklama e, yapmıyor. E, Ama görünen bir gerçeklik var. Yani Türkiye e, bu tür e, ne diyorlar e, toplantıları ihmal eden bir ülke değil. Yani e, her zaman e, buralarda kendisini e, göstermeye çalışan bir ülke. E, Ama bu sefer mesela sorulan sorulardan bir tanesi e, neden Dışişleri Bakanlığı'nın e, böyle bir toplantıda olmayışı e, meselesiydi. E, çünkü
Hatta Savunma Bakanı.
buyur.
Hatta Savunma Bakanı da yani sorgulanıyor.
Evet, yani yani bunun e, ana etkenlerden bir tanesinin e, Rojava'yı temsilen e, bir heyetin çağrılı olup e, katılacağı e, yönündeki e, bilgilere dayanıyor. Ama şöyle de bir realite var. Yani Türkiye'nin e, veto etmesinin, eğer öyle bir durum söz konusuysa ki şu anda öyle bir bilgi elimizde yok. Sadece bu bütün aslında e, tarafların ki e, Mazlum Abdi dün e, komşularımızın e, tümünün e, desteği e, bu sürece diye bir açıklamada bulundu. Bu da Türkiye'nin aslında e, bu işte e, ne diyorlar e, olabilirliği e, noktasında e, bir adım e, attığını da söylemek mümkün. Ama diğer taraftan başka bir resim vardı. Yani özellikle işte e, Amerika'nın, işte e, S D G'nin e, ve e, geçici Suriye hükümetinin yapmış olduğu toplantıda ortaya e, çıkan resim e, bir anlamda e, Türkiye'nin de e, biraz devre dışı kaldığı bir resim gibi de e, okundu ya da okunmaya çalışıldı. Ama sonuçları itibariyle Türkiye'nin e, bu e, toplantı e, içerisinde e, Mazlum Abdi'nin e, bu toplantıya katılması e, konusunda e, ya başarılı olamadı diyeceğiz. Çünkü elimizde herhangi bir bilgi yok. E, ya da onay verdi diye e, ve önümüzdeki dönem ve süreçte de sonuçlarını e, daha rahatlıkla görebileceğiz. Dediğim gibi ketum bir e, durum söz konusu. E, Mazlum Abdi de e, bu tür e, konulara girmemek konusunda e, çok titiz olduğu da görüldü.
Şimdi Şükrü, bir hafta öncesine kadar ya da işte on gün öncesine kadar artık Kürtler denklem dışı kaldı. E, siyasi olarak denklem dışına itildiler yorumları yapılırken Münih'te üst düzey bir diplomasi masasında yer almaları farklı bir tabloyu da beraberinde getirdi. E, bu nasıl yorumlanıyor? Yani orada konuştuklarında veya Mazlum Abdi buna nasıl bir e, açıklık e, getiriyor? Çünkü bu ortaya çıkan e, fotoğraflar beraberinde bir güçlü meşruiyet de üretti aslında Rojava ve Kürtler e, açısından. Uluslararası sistemde e, yeniden Kürtler masaya davet edildi. Fiili güçlü bir diplomatik e, tanımaya doğru da gidiyor. Bu konuda Mazlum Abdi ile konuşabildiniz mi?
Evet.
Ne diyor buna? Nasıl açıklıyorlar?
Yani mesela e, Mazlum Abdi'nin en çok dikkat çektiği ve üzerinde ısrarla durmaya çalıştığı noktanın e, dört parça Kürdistan'daki e, halkımızın ayağa kalkması, asıl gücün ve belirleyici olanın bu olduğu noktasında vurgu yaptı. Yani halkımız e, bu derece yoğun bir şekilde beklentilerin ötesinde bir refleksle e, Rojava'ya sahiplenmiş olmasının e, bazılarının yapmak istediği planları boşa çıkarttığı yönünde e, bir e, duruş e, sergiledi. Daha çok özellikle halkın burada oynamış olduğu rol ve e, bu dönem ve e, süreci e, tersine e, çevirdiğini, e, Kürtlerin orada e, görülmez bir e, şekilde yaşayamayacaklarının artık e, net bir şekilde görüldüğünü, e, bunun da doğru okunmaya e, çalıştığı e, noktasında e, vurgularda e, bulundu. Diğer taraftan bildiğin gibi e, uluslararası kamuoyunda özellikle yani orada bir ince ayar da vardı. Mesela devletler ve halklar e, ayrımı e, da e, gözetiyordu ve söylemde de bu kullanılıyordu. Yani devletleri bir kenara bırakırsanız halkların büyük bir dayanışma içerisinde olduğu ve bu dayanışmanın da devletlerin ve hükümetlerin siyasetlerini ciddi bir şekilde etkilediği e, vurgusu vardı. E, diğer bir taraftan da yani Kürtlerin e, Orta Doğu'da görünmeden e, görülmemesi üzerine bir e, yaklaşım söz konusu olmayacağı noktasında da e, daha önce de zaten e, e, bilinen, e, görülen e, bir durumun aslında realitesini kabul edilmiş e, olması olarak da e, okumak gerekiyor e, bu durum ve süreci.
Peki son bir şey söyleyeyim mi? Öyle olayım. Şimdi epeyce konuşacağız bundan sonrası için de ama yıllardır askeri bir başarı üzerinden tanımlanıyordu K S D çizgisi veya Rojava.
Evet.
Ama artık e, diplomasi masasında da görünür olmaya başladılar en üst düzeyde. Bu bir statü mücadelesi aynı zamanda. Eğer bu temaslar devam eder ve kurumlaşırsa Suriye'nin geleceği yeni bir formül, geleceği yeniden bir formüle ya da bir formül üzerinden tartışmaya açılır mı?
Yani zaten şu anda aşılmış bulunuyor yani. Şu anda e, fiili olarak bir e, askeri varlık, e, fiili olarak e, kendisini yönetmek e, ya da yönetimini e, belirleyen bir yapı var. Bunun bir anayasal sürece nasıl oturtturulacağı e, konusu var şu anda. Yani asıl e, şu anda masada duran e, konu e, Kürtlerin bu e, durumlarını ya da ya da bu elde edilmiş oldukları pozisyonu e, nasıl e, Suriye'nin e, anayasasında temsil edileceği konusu e, işte bu tartışma sürecinin bir parçası. Şu anda masadaki tartışmanın temel e, noktasını e, bu oluşturuyor ve bu ortaya çıkan resim, yani askeri varlığının sürekli tartışıldığı, askeri olarak işte ne bileyim işte karşı mücadele ortaklarımız diye izah edilen bir e, pozisyondan e, çıkılmış ve e, Suriye'de yaşayan Kürtlerin e, kendi yaşamlarını, kendi bölgelerini kontrol etme e, ve orada yaşam standartlarını, yaşam biçimlerini belirleme noktasına e, gelinmiş durumda. Yani artık güvenlikçi bir siyasetten e, ziyade hakların ön planda olduğu ve bunun da bir anayasaya e, oturtturulması e, gerektiği noktasında bir e, tartışmanın yürütüldüğü bir dönem ve sürece geçildiğini herkes e, görüyor. Evet, Kürtler e, artık yani silahlı mücadelenin, direnişin e, vermiş olduğu e, meyveleri ya masada e, toparlayacaktır ya da e, bu masada nasıl kalkacağı konusunda e, bir e, beklenti var. Yani toplumumuzun beklentisi e, bu yönde. Ama şu bir gerçeklik, yani bu masadan belki e, toplumumuzun beklediğinin e, altında e, ama gerçekliğin de üstünde e, sonuçların elde edilebileceği gibi bir e, resim ortaya çıkıyor. Ama bunda da en etkili olacak e, durumun da e, halkların ya da halkımızın birlikteliğinin e, resminin sürekli olarak verilmesi ve bu dayanışmanın ortaya konulması durumudur. Ve diğer bir nokta da var, yani Erdal, benim bir yorumum olsun ama yani herkes e, söylüyor, e, Suriye'de biliyorsunuz IŞİD e, tutukluları var. Yani e, bu tutuklular rahatlıkla e, işte ne bileyim Suriye geçici hükümetine teslim edilecek iken e, edilmediler. Ve bunların hepsi e, Irak'a, yine Kürt bölgelerine vesaire e, taşındı. Bu da şunu gösteriyor, yani Suriye hükümetiyle her ne kadar ilişkiler, beklentiler ya da işte ne bileyim e, jeopolitik konumu itibariyle dönüşümler bekleniyor ise de aynı zamanda da aynı e, kapasitede bir güvensizliğin olduğunu da e, ortaya koyuyor. Yani şu anda işte ne bileyim e, Suudilerin e, ciddi bir baskısı e, olduğunu görebiliyoruz. Yani Amerika e, ile ilişkileri e, üzerinden. Yine Türkiye'nin beklentilerini de biliyoruz. E, ama buna rağmen yani e, IŞİD'liler e, e, Irak'a şey pardon e, Şam hükümetine teslim edilmediler. Bu da güvensizliğin e, bir resmi olarak ortalıkta duruyor. O anlamda e, Orta Doğu'daki seküler demokratik yaşamın, halkların birlikte e, yaşamı için de eğer bir alan gerekiyorsa bu alanın e, Rojava olduğunu e, söylemek mümkün. Rojava modeli olduğunu söylemek e, mümkün. E, ve bence bu halklar nezdinde ya da entelektüel aydınlar nezdinde, aslında demokrat siyasetçiler nezdinde, hatta bunun karşısında olan e, kesimler nezdinde bile kabul edilmiş durumda. Yani e, şu anda yapılan açıklamaların çoğunda e, belirtilen nokta nedir? İşte ne bileyim jeopolitik, siyasi çıkarlar ve menfaatler üzerinden artık e, dünyanın okunması gerektiği yönde, yani haklarının e, menfaatleri ya da hakların hakları, insan hakları, demokrasi üzerinden değil de daha çok çıkarlar üzerinden okunması gibi bir e, durum e, ve sürecin olduğu e, söyleniyor, iddia ediliyor. Bu sürecin de özellikle Münih e, Güvenlik Konferansı'nda e, üstünde durulan, özellikle Amerika'nın yaptığı açıklamalarda üzerinde durulan bir nokta. O anlamıyla bakıldığı zaman da bu alanda yaşam alanlarını koruyabilecek bir alanın olması da e, gerekiyor. E, ki Suriye'deki hem seküler e, yaşamın hem diğer hakların, Ermenilerin, Hristiyanların, Asurilerin, e, Alevilerin, e, Dürzülerin e, bu sürece e, dahil edilmesi e, gerekiyor ki e, orada bir e, güvenli e, ya da işte e, e, jeopolitik e, ilişkilerin güvende olduğu bir süreç yaşanabilsin. E, o anlamıyla Rojava bir zorunluluk olarak e, Suriye'de e, duruyor. Orta Doğu'da e, Rojava bir zorunluluk olarak duruyor yani. Vazgeçilecek bir e, durum e, söz konusu değil, özellikle halklar açısından.
E, katılıyorum. Aslında işte ortaya çıkan e, fotoğraflar, bu fotoğraf önemli çünkü uluslararası diplomasi sahnesinde görünürlük, meşruiyet algısını güçlendirdi bir defa bu. Ancak bu resim tanıma ya da statü değişikliği anlamına gelmez bana göre.
Evet.
Bu aşamada söz konusu olan her e, şey bundan sonra artık Kürtlerin, Rojava'nın oynayacağı e, rol ve denklemin dışı olmadıklarını göstermesi ama devamı sahaya bağlı. İşte Mazlum Abdi'nin sözüne geliyor iş. Kürt halkının birliği mücadelesine geliyor.
Hı.
Artık sadece askeri sahada savaşan Kürt fotoğrafı üzerinden değil de diplomasi masasında en üst düzeyde pozisyon almış, yer bulmuş bir Kürt mücadelesini de bundan sonra göreceğiz. Bu süreç meselesi.
Erdal, Erdal şunu da e, notlamak istiyorum.
Duyuyorum.
Yani özellikle e, Mazlum Abdi e, Kürtlerin kendi yaşadıkları bölgeyi e, savunmaktan çekinmeyecekleri noktasına da dikkat çekti. Yani burası e, e, bizim kırmızı çizgimizdir. E, ve bu e, hiçbir e, tartışmaya açık e, değildir. E, ve bu e, buranın eğer
Ama bunu muhataplarıyla da paylaşmıştır.
evet.
Yani görüşmelerin ana konusu, ana teması bunun üzerine mi? Yani tek bir konu değil ama yani ortaklık, evet tamam, bir de kırmızı çizgilerini ifade etmiştir.
Hı.
Çünkü şöyle diyor.
Etti yani orada gözüküyor. Zaten mesela açıkla, açıklanmayan e, noktalarda bunu görmek mümkün.
Şehbani de şöyle diyor, Şükrü Yıldız diyor ki bizim düşmanımız değil ortaklarımızdır. Tanımlama bu şekilde, yani bunun da aslında üzerinde durmak ve konuşmak lazım.
Yani evet, yani Orta Doğu'da e, Mazlum Abdi de Orta Doğu'da bu benzer bir e, soruya aynı biçimde e, cevap verdi. E, yani biz birlikte yaşamak zorundayız. Bu topluluklar e, bu coğrafyada e, birlikte yaşamak zorundalar ve bu çok e, önemli bir nokta.
Evet. Şükrü Yıldız, çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp yayınımıza katıldın. Hem bilgiler, aktardığın bilgiler hem de yorumların için çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Eyvallah, biz de teşekkür ederiz. Sağ ol, teşekkürler.
Başarılar. Şükrü Yıldız Münih'te hem Mazlum Abdi hem de İlham Ahmet'i izleyen gazeteciler içerisinde yer alıyor. Çok teşekkürler. Başarılar.
Eyvallah, biz de teşekkür ederiz.